Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıfın Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek senaryo sorularıyla devam ediyoruz. Hemen bakalım bize ne demiş? Fx eşittir x referans fonksiyonundan yararlanarak verilen g ve h fonksiyonlarını bulun demiş. Hemen biz bir referans fonksiyonumuzu çizelim. Fx eşittir x demek y eşittir x demekti. Her y değerine karşılık gelen x değeri birbirine eşit olacakmış. Aslında şunu demek istiyor yani. bire bir, ikiye iki, üçe üç noktalarından geçecek şekilde y'si ve x'i hep eşit olacak şekilde verilmiş bir grafik. Tamam. Aynı şekilde negatif tarafta da mesela eksi iki verse iki, bir eksi bire şey eksi ikiye eksi iki, eksi bire eksi bir gibi. Sonra ne demiş? Eksi iki x demiş. Eksi iki x verdiğimiz değerlere karşılık e, y'lerin nasıl değiştiğine bakalım. İlk önce eksi x'in grafiğine bakayım. Eksi x derse de ters yöne doğru olacak. Her x'e karşılık y'ler eksili olacakmış. Y eşittir eksi x grafiği de bu oldu. Ama eksi iki x diyor bana. O zaman ne olacak? X'i iki katına çıktığına göre x'e bir verdiğimde iki x olduğunda y'si iki olacak. X'e iki verdiğimde y'si işte dört olacak gibi katlanarak gitti. O yüzden y eksenine yaklaştı olarak düşüneceğim. Ve grafiği y eksenine yaklaştıracağım. Şöyle çiziyorum. Mavi ile çizdiğim bu grafiğim ne aslında? Y eşittir eksi iki x grafiği. Y'ye yaklaştıysa demek ki x'in katı alınmış. Tamam. Sonra bunu artı üç var yanında. E, üç birim ne yap diyor aslında? Bir önceki videomuzda görmüştük. üç birim ötele diyor. sıfıra sıfır noktasından geçiyordu bu. Hemen üç birim ötelenmiş halini çizelim öyleyse. Ne olacak? Sıfırdan değil üçten geçecek şekilde. Bu şekilde çizdik. üç noktasından geçen bir grafik oldu. Gx fonksiyonunun grafiği eksi iki x artı üç olmuş oldu. Şimdi bu x ekseninde nerede kesiyor acaba bu fonksiyonu? Şu nokta fonksiyonun sıfırıydı aynı zamanda. X eksenini nerede kesti? Bunu bulmak için y'si burada nedir? Y değeri? Y değeri sıfır, x eksenini kesmiş. O zaman biz fonksiyon sıfırını bulmayı da daha önce öğrenmiştik. Bu fonksiyona sıfır diyorduk. Eksi iki x artı üç. iki x eşittir üç. O zaman x üç bölü iki. Bu neymiş? G'nin sıfırı. G fonksiyonunun sıfırı üç bölü ikiymiş. Aynı şekilde hemen burada aynı şeyleri yaparak bu sefer g eşittir x grafiğinden yola çıkarak f'i bulalım bakalım. Hemen çiziyorum.
İlk önce g eşittir x buydu. Şey y eşittir x. Tamam. Bu sefer hx için ne lazımmış bize? Yukarıdaki fonksiyona baktığımızda x bölü üç. İlk önce bu x bölü üçü oluşturacakmışım. Heh, verdiğim x'lere göre x'e bir versem, pardon x'e üç versem diye başlayayım. Tam üçe bölünsün. üç bölü üçten x'e üç verdiğimde y'si normalde üçte geliyordu. Şimdi üç verdiğimde y üç bölü üç olduğu için birde gelecek. altı verdiğimde normalde grafik üzerinde altıda geliyordu. Şimdi altı verdiğimde üçe bölündüğü için ikide gelecek. altıya iki. Demek ki ne oldu? X eksenine yaklaştı bu sefer grafik. Yani şöyle bir grafik elde etmiş olduk. Bu neymiş? Y eşittir x bölü üçün grafiği oldu. Bir de yanında ne var? Eksi iki. Bu sefer de yine e, fonksiyonun üzerinde iki birim aşağıya doğru bunu ötelememi istiyor. Normalde sıfıra sıfır noktasından geçiyordu. iki birim aşağıya doğru ben bunu öteleyeyim. Ne olacak? Eksi ikiden mi geçecek? Şöyle olacak şekilde bir grafik. Yine bunu da ayrıca bir grafik üzerinde gösterelim daha rahat görmek için. sıfıra sıfırdan değil artık iki birim aşağıdan, yani eksi iki noktasından geçiyor. Tamam, burası eksi iki ama x'i kaçta kesti acaba bu? Bu nenin grafiği şimdi? Hx eşittir x bölü üç eksi ikinin grafiği oldu. Hemen biz bunun da sıfırını bulmak için y yerine, yani hx yerine sıfır veriyorduk. X bölü üç eksi iki. Eksi ikiyi attım karşıya. iki eşittir x bölü üçten x eşittir altı. Bu fonksiyonun sıfırı da altıymış aslında. Yani altı noktasında kesiyormuş eksi iki için. Demek ki bu f'nin, yani f fonksiyonunun sıfırı olmuş oldu. Evet, B şıkkında da artanlık ve azalanlıklarına bakalım ilk önce diyor. Şimdi biz daha önce de yine gördük diğer videolarda artan olduğu zaman sağa doğru oluyordu grafik, doğru grafiği bu şekilde ise artan oluyordu. Bu durumda eğimi pozitif, eğim pozitif. Diğer yöne doğruysa, aşağıya doğru bir grafik varsa, sola yatıksa biz buna da azalan diyorduk. Bunun içinde eğim negatiftir diye söylüyorduk. E, grafiğe bakarsak biz ne olacak? G fonksiyonunun grafiğine şu yukarıda baktığınızda bakın sola yatık değil mi bu grafik? Sola yatıksa grafiğimiz demek ki azalan olması gerekiyormuş. Aynı zamanda biz eğimi x'in önündeki katsayıyla öğreniyorduk. Bakın bunun katsayısı eksi iki. Yani bu eksi iki ise negatif, eğim negatifse kesin azalan. Öyleyse diyoruz ki ne olacak? G fonksiyonu azalandır.
Hı. Sonra f fonksiyonu için geliyoruz. F fonksiyonuna bakıyorum. Bakın sağa doğru gitti bu grafik değil mi? Sağa yatık. O zaman artan olabilir. Kesin artandır diye düşünüyorum. Ama eğimine de bir bakmak istiyorum. X'in katsayısı burada gördüğünüz gibi hx için artı bir bölü üç pozitif. Eğim pozitifse kesin artan. Öyleyse diyorum ki fx fonksiyonu artandır. Birebirliğini inceleyelim demiş. Birebirlikte aslında ne demekti? Her bir x değerine karşılık yeni bir y değeri gelmesi gerekiyor. Aslında grafik üzerinde bunu daha önce yatay doğru testi diye öğrenmiştik. Hemen bakıyorum yatay doğru testinde hep bir tane yerde kesiyor grafiği. Demek ki aslında bu birebir. Aynı şekilde fx için de bakıyorum yatay doğru testiyle hep bir noktada kesişmiş. Her şeyin bir görüntüsü var demek ki birebir. Ama bunu eğer e, benden ispatlayarak göstermemi istiyorsa şunu yapabilirim. Ne yapacağım? Her bir A, B gibi farklı değerlere karşılık farklı sonuç gelmesini istiyordum. Hemen bir A vereyim, bir de B vereyim. F A eşittir F B ise A eşittir B olmalı. Bakayım böyle mi? Hemen F fonksiyonumuz neydi? Pardon, F demişim ama bu H ya da G bunlar. H fonksiyonu, H fonksiyonu, H fonksiyonu. Hı. H fonksiyonu için bakıyorum. X bölü üç yani A bölü üç eksi iki eşittir B bölü üç eksi iki iken eşit gelecekler mi? Her iki tarafta eksi ikiler gider. A bölü üç B bölü üç kaldı. Bunlar da gider. O zaman A eşittir B geldiği için bire birdir. Aynı şeyi G fonksiyonu için yapayım. A B vereyim. G A eşittir G B olsun. Böyleyken A eşittir B geliyorsa bire bir olmalı diyorum. Yerine koyuyorum. Eksi iki A artı üç eşittir eksi iki B artı üç. Yine her iki tarafta artı üçler gitti. Eksi iki A eksi iki B'ye eşit. Eksi ikiler sadeleşti. A eşittir B geldi. Öyleyse bu da bire birdir diyoruz. İkinci sorumuza geldik. Bir önceki videoda bu şekilde mutlak değerlerin grafiklerinin nasıl çizildiğini görmüştük. İlk önce ben grafik üzerinde gösterip grafiğin üstünden tanım ve görüntü kümelerini okumanızı daha e, kolay olacağını düşünüyorum. Öyle göstereceğim. Hemen bir grafiğini çizin demiş. Grafiğini çizmek istiyorum. Ne diye düşünüyorduk ilk önce? Şurayı y eşittir mutlak yokmuş gibi üç x eksi altı gibi düşünüyorum. X'e sıfır veriyordum. X sıfır için y'si eksi altı. Eksi altı da kesecekmiş. Y'ye sıfır veriyordum. sıfır eşittir üç x eksi altı. altı eşittir üç x'ten x'i ikide kesecekmiş.
X'i iki noktasında kesecek, y'yi eksi altı noktasında kesecek şekilde bir grafiğimiz vardı. Tamam. Sonra bu grafiğin x ekseninin altında kalan kısmını yukarıya doğru çevirmem gerekiyordu. Yukarıya doğru çıkartalım. Ne gelecek? Hop, böyle çıkardığım zaman altı noktasından geçecek. Çünkü neydi? X'e göre simetrisini alıyordum. Burası altı birimse yukarıya doğru da altı birim olmalıydı. O zaman grafiğin şu anda alt kısmını kullanmamıza gerek kalmadı. Bizim yeni grafiğimiz, mutlak değer grafiğimiz bu oldu. Ama bana demiş ki bu kadar yetmez. Mutlak değerin yanında bir de eksi dokuz var. Tamam, üç x eksi altının grafiğini çizdiysen dokuz birimde aşağıya doğru bunu ötelersin diyor. E biz de öteleriz tabii ki. Önceki videoda gördük. Hemen dokuz birim aşağıya doğru öteliyorum ben bunu. Ne olacak? Sıfır noktasındaydı tepe noktası. Tepesi aşağıya indi. Şöyle, şöyle oldu grafiğimiz. Bu dokuz birim aşağıya inince nereye denk geldi? Eksi dokuz noktasına. Böyle gidiyor. altıda kesiyordu. dokuz birim aşağıya indik. Eksi üçte kesti burayı da. Şu grafiğimizin en alt noktası mı burası? O zaman biz buraya diyeceğiz ki minimum noktası. Burası minimum noktasıymış bu grafiğin. Hangi grafik? Fx eşittir mutlak değer üç eksi eksi altı eksi dokuzun grafiği. Üstteki çizdiğimiz daha hala ötelenmemiş haliydi. Sadece bu kadarın grafiğiydi. Tamam, grafik üzerinde çizmiş olduk. Benden bu fonksiyonun görüntü kümesini istiyor. Demiştik ki görüntü kümesi için y ekseninin adı görüntü kümesiydi. Y ekseninde nereden nereye gidiyor bu grafik? Bakın en alt noktası eksi dokuzla başlıyor. Ama yukarıya doğru grafiğin uçları çıktıkça şöyle yukarıya doğru. Nerede bittiği belli değil, değil mi? Bakın böyle grafiği uzatırsam artı sonsuzda bir y değeri var. Öyleyse ben bunun görüntü kümesi için ne diyeceğim? Eksi dokuzda başlıyor. Sonsuza kadar gidiyor. En az eksi dokuz oldu. Grafiğini çizince grafik üzerinde görmesi kolay oluyor diye düşünüyorum. Minimum noktası. Minimum noktası diyorsa bakın o noktanın değerini yazarken x'e y şeklinde yazmam lazım. X virgül y'dir nokta dediği zaman. Minimum noktası iki virgül eksi dokuz şeklinde yazılır. Bu minimum noktası. Ama benden minimum değerini derse min değeri bu fonksiyonun değeri eksi dokuz en az. Artan azalanlığa bakın diyor. Artan olduğu aralık. Yine sağa doğru yatık olduğu kısımlar artan olacak. Sola doğru yatan olduğu kısımlar azalan olacak. Grafik üzerinde bakıyorum.
Bakın şuradan bu taraf sağa doğru yatık değil mi? O zaman bu taraf aralık, e, artan aralık diyeceğim. Nereden başlıyor? X ekseninde tabii ki tanım olarak bakıyoruz tanım kümesine. X ekseninde iki değerinden sonrası artarak gidiyormuş. O zaman ben bu artan aralık dediği zaman oraya ne yazacağım? ikiden sonsuza doğru bu artarak gidiyor. Sola yatık olduğu kısım neresi? Şurası. Bakın ikinin sol tarafı. Eksi sonsuzdan ikiye kadar o zaman. Eksi sonsuzdan ikiye kadar olan aralık azalan olduğu aralık oldu. Bunu istemişti benden. Bu kadar. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, üretim için tesis kurulum maliyeti üç yüz elli bin lira. Tamam, bu, bu bir maliyet. dokuz yüz lirada üretim maliyeti var her bir bisiklet için. bin beş yüz lirada satış fiyatı varmış. Çok güzel. Bana diyor ki bisiklet sayısına bağlı. Heh, neye bağlıymış bisiklet sayısına? O zaman bu x, bağımsız değişkenimiz. Toplam maliyet. Heh, toplam maliyet değişen şey y, yani fx, bu bağımlı değişkenimiz. Cebirsel olarak yazın demiş. Maliyeti istediğine göre toplam maliyetler nerede? Bakın üç yüz elli bin lira başlangıç maliyeti vardı. Her bir bisiklet için de dokuz yüz lira maliyet vardı. üç yüz elli bin lira bütün bisikletler için ortak. Bu var. Artı üstüne neyi ekleyeceğim? Her bir bisiklet için dokuz yüz lira. O zaman dokuz yüz tane x ekleyeceğim. Bu ne oldu? Fx toplam maliyet fonksiyonumuz. Gelelim B'ye. Yine bisiklet sayısına bağlı bağımsız değişken. Gelir bu sefer G X diyelim. Gelir fonksiyonu G X olsun. G X eşittir. Gelir olarak maliyetlerden başka, satışından başka bir şey var mı gelir elde edebileceğimiz? Sadece bisiklet satıyorum, jant satıyorum, teker satıyorum gibi bir şeyler söylememiş. Ekstra bir gelir yok bu dükkana, firmaya. O zaman sadece her bisikletten kazandığı bin beş yüz lira dışında bir geliri yok. Bu kadar. O zaman buymuş. Kâra geçebilmesi için. Kâr dediğimiz zaman ne olması lazım? Satışın alıştan fazla olması lazım. Ya da gelirin giderden fazla olması lazım. E bizim gelirimiz ne? bin beş yüz x. Bunun gider dediğimiz şey ne? dokuz yüz x artı üç yüz elli bin lira. Evet. E, kâra geçmemiz için o zaman bu gelirin giderden fazla olduğu yere bakacağım. Hemen bu fonksiyonu çözeyim. Attım. altı yüz x büyüktür üç yüz elli bin iki sıfır sadeleşti, iki sıfır sadeleşti. altı yüze her iki tarafı böldüğüm için diye düşündük tabii ki. üç bin beş yüzü altıya böleceğiz. Hemen üç bin beş yüzü altıya bölelim. altı kere beş otuz. beş sıfır yok. ellide sıfır. altı kere sekiz kırk sekiz. yirmide iki, üç pardon. on sekiz. ikide yok. bir sıfır atarsam buraya bir virgül koyacağım. Yine üç tane on sekiz. Bu böyle gidecek. Bu da böyle gidecek. Demek ki ne geldi? X büyüktür beş yüz seksen üç virgül üç. En az kaç bisiklet satması lazım? Bu sayıdan büyük olan en az sayı beş yüz seksen dört bisiklet satmalı diyoruz. Satmalı. En az. Evet. Bu kadar. Hemen son sorumuza geldik. üç tanesi ucuca birleştirilerek bir üçgen oluşturulacak. Hangileriyle üçgen oluşturulabilir diyor. Şimdi üçgen oluşturacaksam üçgen eşitsizliğini hatırlamam gerekiyor. Şöyle bir üçgen olsa elimizde. Kenarları A, B, C. Üçgen eşitsizliği dediğimiz şey üç kenarın üçgen oluşturabilmesi için her kenar diğer ikisinin toplamından küçük, farkından büyük olacak şekilde yazılabilmeli. B kenarı da A ve C'nin toplamından küçük ama A ile C'nin farkından büyük olmalı. C kenarı A ile B'nin toplamından küçük ama farklarından büyük olmalı. Şimdi bunu burada verilen kenarlara göre yazacağım. İlk önce yirmi, kırk, elliyi seçeyim. yirmi, kırk, elliyi seçmiş olsam. Hemen bakayım. elli, yirmi ile kırkı topladım. altmıştan küçük. yirmi ile kırkı çıkarttım. yirmiden büyük. Bu sağladı. kırkı ortaya koysam yirmi ile elli yetmiş. yirmi ile elliyi çıkarttığımda otuz. Bu da sağladı. yirmiyi ortaya koysam doksan, kırk ile ellinin toplamı, çıkardığımda on. Bu da sağladı. Demek ki bununla bir üçgen oluşturulabilir. Başka üçlü seçiyorum. kırk, elli, doksanı seçeyim. Hemen burada doksan büyük olan olduğu için önce onu denemek istiyorum. doksan, diğer ikisini topladığım zaman yine doksan, çıkardığımda on. E, eşitlik vermedim ben. Üçgen eşitsizliği dedim zaten adı üstü bu yan tarafta verdiğimde. Hiçbirinde eşitlik yok. Öyleyse bu bunu sağlamadı. Başka üç tanesini seçelim. yirmi, elli ve doksanı seçeyim yine. Demek ki doksanın olduğunun hiçbirisi aslında sağlamayacak gibi. Yine doksanı ortaya koyarsam toplamları yetmiş yaptı. Farkları otuz. E yine sağlamadı.
Bir de ne var deneyebileceğim başka? yirmi kırk doksan var sanırım. yirmi kırk doksan. Yine doksanı koyduğumda bunu sağlamadığına göre buradan da olmadı. Demek ki oluşturabileceğim üçgen buradaki verilen yirmi kırk elli üçgeni olacakmış. Bu üçgenin çevresini istemiş benden. Hemen çizeyim. yirmi kırk elli. O zaman çevre nedir? Toplamları yüz on yapmış oldu. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sınavda herkese başarılar. Bana önerileriniz varsa, şikayetleriniz, istekleriniz, her türlü isteğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.